Ne oluyor öyle? Şöyle trafiklerin olduğu yer var ya. Seni şimdi cehennem gibi bir yere gönderiyorum. O trafiklerin
Yok ya. Allah Allah. Vay be.
olduğu yere git, tamam.
Her şey tam. Şu ayna hariç.
Bana bir şey demezler.
Düşürdüm ya.
Bir görün gel.
Sen de o arkadaşlara ara. Emanetleri getirsin. Savaş başlasın a**ına koyayım.
Kapanmaz yarayım, gece gündüz kanar.
Söyle bana kalan.
Her gece göğsümde daha tutkulu derdinden, ne kadar çaba sarf etsem tükenecek erkenden. Soğuk rüzgar nefesimi kestiğinden, her baktığımda kopar ömrümden bir parça. Her daim aklımda bir köşede farkında olma.
Aaaa! Bebek!
Anlaması lazım. Anlaması lazım tam benim tarzım. Anlaması lazım tam benim tarzım.
Anlaması lazım tam benim tarzım. Anlaması lazım tam benim tarzım.
Anlaması lazım tam benim tarzım.
Anlaması lazım tam benim.
Hiçbir şeyim rayında gitmiyor ya. Ne yaptım, birine beddua mı ettim? Karşılığını mı alıyor, dönü bana mı geliyor?
Çözülür Recep abi, çözülür.
Çözülmez oğlum. Benim hayatım öyle bir düğümlenmiş ki. Çözülmez. Hiçbir şeyim rayında gitmiyor ya. Ne yaptım, birine beddua mı ettim? Karşılığını mı alıyor, dönü bana mı geliyor?
Çözülür Recep abi, çözülür.
Çözülmez oğlum. Benim hayatım öyle bir düğümlenmiş ki. Çözülmez.
Aradığınız kişi şu anda bir başkasıyla görüşüyor. Lütfen hattan ayrılınız. Çünkü eğer sizinle görüşmek isteseydi görüşürdü. Bugün de yalnızsınız. Üzgünüm.
Ayne tuttum yüzüme, Ali göründü gözüme. Nazar eyledim özüme, Ali göründü gözüme. Ali candır, Ali canan, Ali dindir, Ali iman. Ali Rahim, Ali Rahman, Ali göründü gözüme.
Cesaretin var mı aşka? Çarpıyor kalbim bir başka. Sen de böyle.
Hikayemizin başında demiştik. Bazı erkekler geç olgunlaşır. Ta ki hayatlarının anlamını oluşturan şeyi kaybettikleri ya da kaybetmek üzere oldukları ana kadar.
Neyse ne. Birbirimize verecek hesabımız yok. Biz geçmişi çoktan kazıdık attık.
Evet. İlk önce sen vazgeçtin benden. Sonra da hemen hızlıca yeni hayatına akıp gittin.
Senin kadar hızlı değil. Kimse kimseyi kandırmasın. Ben seni zincirlerinden kurtardım. Ben bıraktım, sen terk ettin. Bu akvaryumun balığı değilim prenses. Olmayacağım. Mesele bu kadar basit.
Hanginiz Fikret?
Ben, ben değilim.
Kim?
Fikret abi ne diyorsun ya? Fikret kim kardeşim? Kimi getiriyorsunuz oyuna ya?
Ya sen ne karaktersiz bir adamsın ya.
Kelimelerini tartla konuş Eriş Bey. Daha yeni tanıştığım bir adamla. Herkesin zihniyeti kendine.
Senin adın ne?
Serkan abi.